Merhabalar, bu dersimizde değişkenlerimizle devam edeceğiz. Geçen dersimizde yapmış olduğumuz konsol işlemleri var. Bunları yorum satırı haline getiriyorum. C T R L K C yaptığımda bütün hepsi yorum satırı haline geliyor. Veya burada gelip tek bir satırı yorum haline getirmek istediğimde iki tane slash koyup buraya örneğin değişken tanımlama kuralları yazalım ve kurallarımızla başlayalım. Şimdi e, örneğin ben değişken tanımlamak için var yani variable ifadesini kullanacağım. Değişken anlamına geliyor. Bunun yanına ben tanımlamak istediğim ismi yazacağım. Örneğin biz buraya gelip e, name adında bir değişken tanımlayacağız. Şimdi bu şekilde tanımladığımda name isimli bir variable yani değişken tanımlamış oluyorum. Ancak yapılan hatalardan biri var yazıp iki name yazdığımda mesela bir sonraki isim iki name şeklinde tanımlansın deniyor ve buradaki hataya düşüyor. Buradaki hata sayısal ifadeyle başlamasından dolayı kaynaklanıyor. Şu şekilde var, üç name gibi ifadeler kullanamayız. Hemen altına not düşelim. Sayısal ifade ile başlayamaz. Ee, bir diğer hata da komut isimleriyle başlaması. Yani buraya gelip var for, var if gibi ifadeler yazamazsınız. Bunlar döngüler yani komut işlemleri. Ee, bu gibi ifadeleri yine kullanamayız. Hemen bunun altına da not düşelim. Komut isimleriyle tanımlama yapılamaz. Ardından e, birden fazla kelime bulunduramaz. Bu nasıl ne demek? Örneğin ben buraya var name yazdım. Ardından bir de surname yazdım. Şimdi bakın var name'i alıyor sistem. Ancak ikincisi hataya düşüyor. Çünkü bunun bir variable yani değişken olduğunu söylüyoruz. Ancak bunun yazıyoruz ama ne ifade olduğunu belirtmiyoruz. Yani arasına şöyle gelip virgül koyduğumda bakın ikisine de variable, tek, burada parantez varmış gibi düşünebilirsiniz. Var name ve var surname ifade olarak iki tane değişken tanımlamış oluyoruz. Veya gelip aralarına alt çizgi koyabiliriz. Ben genelde şu şekilde ikinci kelimenin ismini büyük yaparak yapıyorum. Name, surname şeklinde. Yine bu tek bir değişken haline geldi. Şuna da şöyle hemen e, not düşelim. Birden fazla kelimeli tanımlama yapılamaz. Şimdi biz değişkenlerimizle başlayalım. Yeni bir başlık atalım. Şu üst tarafı hata vermemesi için şöyle hemen gelip yorum satırı haline çevirdim. Sintaks hatası verecektir kırmızı hatalardan dolayı. Şimdi var, let ve const diye üç tane değişkenim var benim. Bu var bütün tarayıcılarımızda kullanılıyor bizim. Firefox, Internet Explorer, Chrome hepsini destekliyor şu anda. E, let ve const da bizim e, ECMAScript iki bin on beş ile sunuldu bize. Yani E S altı ile geldi. Bunlar da hala geliştirilmekte. Bunların arasındaki farktan bahsedeceğim. Şimdi e, biz şöyle şunların hepsini yorum satırı haline gelelim ve var'la biz başlayalım.
Şimdi var yazıp name yazdığımda ben name isimli bir variable değişken tanımlamış oluyorum. Bizim console log işlemimiz vardı. Ya da name yazmayalım. Buraya gelip x yazalım. Kafamız karışmasın. Yukarıdakiyle aynı olmasın. Console log yazıp e, buradaki x'i konsola yazdırmak istiyorum. Bakalım nasıl bir e, konsol alacağım. Şimdi F on ikiye basıyorum. Tarayıcımda bakın undefined dedi. Undefined demek tanımsız anlamına geliyor. Şu anda x'in içi boş. Yani herhangi bir şey tanımlamadık x'in içine. Biz burada gelip değişkeni tanımladıktan sonra x'in altına örneğin şöyle Mustafa yazdığımda bakın bu sefer burada Mustafa dönüyor. Yani ilk olarak değişkeni tanımlıyoruz. Ardından burada bu değişkenin içerisine string bir ifade attım. Sonra konsolda bunu yazdırdım. Bu şekilde yine tanımlamalar yapabiliriz. Ee, şimdi tanımlama yaparken şu şekilde x deyip yine bunu da kullanabilirdim. İkisinin arasındaki fark, şöyle biraz büyütelim. İkisinin arasındaki fark <clears throat> bunun tek çizgi, tek tırnak, bunun iki tırnak olmasından kaynaklanıyor. Yine ikisi de aynı ifade, değişen hiçbir şey yok. İkisini de kullanabilirsiniz. Şimdi e, let ifadesi var. Bu let ifadesi bizim scope kavramıyla alakalı. Bunu ilerleyen derslerimizde daha iyi anlayacağız. Herhangi bir fonksiyonun içerisinde dönüyor genelde var ifadesi. Let ifadesiyle daha genel e, global scope yapabiliyoruz değişkenlerimizi. Yine bunu ilerleyen derslerimizde anlatacağım. Örneğin biz burada var'la yaptığımız tüm işlemleri, pardon let'le yaptığımız tüm işlemleri var'la da yapabiliyoruz. Biz buraya gelip let e, full name dedim örneğin. Bunun full name'ine şöyle hemen e, şu şekilde gelip Mustafa Filiz yazdığımda ardından geleceğim, console log diyeceğim. Full name bu şekilde konsola yazdıracağım. Bakın yine içeride ifadesi oldu. Ya buradaki gibi önce değişkeni tanımlayıp sonra ardından içine atmak yerine burada ikisini birden yaptım. Bu da kısa bir kullanım. Yani bunu da yapabilirsiniz. Ee, şimdi bir diğer ifademiz de const, yani constant'tan geliyor. Yine const deyip e, örneğin e-mail tanımlayalım biz. Şimdi e, kayıt olduğumuzda bir e-mail veriyoruz ve bu e-mailimiz bizim değiştirilmiyor gibi düşünebiliriz. Bunu değiştirilemeyen ifadelerde kullanıyoruz. Şimdi bunu hemen size test edeyim. Console log yazdık. Buraya geldik. Şu şekilde e-mail'i döndürdük. Ancak şimdi e, şu şekilde hata verecek. Çünkü e-mail'in içi boş diyor. Şöyle gelip e, biz buraya M S T e, Mustafa Şu şekilde Mustafa Filiz at gmail nokta com yazdım. Ardından burada benim konsolumda yazdı. Şimdi ben bu ifadeyi geliyorum. Aşağıda değiştirmek istiyorum. Mustafa Filiz iki at gmail nokta com yazdım. Bakın değiştirdim. Bu sefer e, aşağıdaki hata, aşağıdaki işlem hataya düştü. Yine bakın bir console log işlemi daha yapalım. Çünkü altında yaptık tanımlama işlemini. Yine buraya bir e-mail yazdığımda bakın yine hataya düştü. Neden? Bu diyor ki e, constant bir variable, yani sabit bir değişken diyor. Bunu değiştiremezsin sen diyor. Yine e, biz kodlarımız arasında değiştirmek istemediğimiz değişkenden emin olmak için constant'la bunu tanımlayabilirsiniz. E, bu şekilde değişkenlerimiz var. Bu dersimizde değişkenleri inceledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.